1800'lerde Avrupa'da bir gün. 1800'lerin başları, Fransa'nın yeşil vadilerinden birindeki küçük bir köyde, sabahın ilk ışıklarıyla başlar. Taş evler, çatılarını sarmaşıklarla süslemiş, dar patikalar, sabah sisinin içinde usulca kaybolmuştur. Hava, taze çimen, nemli toprak ve odun dumanının yumuşak kokusuyla doludur. Bu hikaye, köyün sade bir ailesi olan Leblanc'ların sıradan bir gününe konuk oluyor. Anne Marie, baba Jacques ve küçük kızları Claire, hayatın ritmine uymuş, huzurlu bir yaşam sürerler. Sabahın sessizliği. Güneş henüz ufukta tam yükselmeden, Marie mutfakta uyanır. Taş ocakta bir ateş yakar, alevlerin hafif çıtırtıları, evin sessizliğini doldurur. Pencereden bakıldığında, tarlalar gri bir sisle kaplıdır. Uzakta bir horoz, sabahı selamlayan ilk sesi çıkarır. Marie, un ve suyla bir hamur yoğurur, elleri unla kaplıyken yüzünde hafif bir gülümseme belirir. Ekmek kokusu, yavaşça evin her köşesine yayılır, bu koku, ona çocukluğunu hatırlatır. Dışarıda, Jacques ahırda inekleri sağar. İneklerin mırıltıları, rüzgarın yapraklardaki hışırtısıyla birleşir. Bu uyum, sabahın dinginliğini tamamlar. Claire ise hala yatağında, battaniyesinin altında mırıldanarak uykusunu sürdürür, rüyalarında çiçek tarlaları ve uçan kuşlar görüyordur. Marie, pencere kenarında durup kahvesini yudumlarken, köyün uyanışını izler. Birkaç komşu, el arabalarıyla tarlaya doğru yürür, adımları, çakıl taşlarında yumuşak bir ses çıkarır. Uzakta, kilisenin çanları hafifçe çalar, bu ses, günün başlangıcını haber verir ve köyün her köşesine huzur saçar. Marie'nin kalbi, bu sakinlikle doludur. Bugün de güzel bir gün olacak, diye düşünür, kahve fincanını elinde hafifçe döndürürken. Tarladaki işler. Jacques, kahvaltıdan sonra tarlaya çıkar. Elinde bir tırmık, toprağı hazırlar, her hareketi, yılların deneyimiyle sakin ve kararlıdır. Güneş, sisleri yavaşça dağıtırken, tarlalar altın bir ışıkla parlamaya başlar. Jacques, toprağın kokusunu derin derin çeker, bu koku, ona ailesinin geçimini sağlayan doğanın gücünü hatırlatır. Ekinler, rüzgarda usulca sallanır, bu hareket, sanki bir dans gibidir, her dalga bir sonrakiyle uyum içindedir.
Uzakta bir çoban köpeği havlar, koyunlar ise otlakta sakin sakin dolaşır, çanlarının hafif sesi tarlaya kadar ulaşır. Mary ve Claire de tarlaya katılır. Claire minik elleriyle çiçek toplar, papatyalar, yabani lavantalar ve küçük naberler, onun sepetini doldurur. Her çiçeği koklar, gülümseyerek annesine gösterir. Mary sebze bahçesinde çalışır, domateslerin olgunluğunu kontrol eder, havuçları sular, elleri toprakla kaplıyken içinden bir şarkı mırıldanır. Güneş yükseldikçe hava ısınır ama bu sıcaklık rahatsız edici değil, dingindir, adeta bir kucaklama gibi. Kuşlar dallar arasında cıvıldar, bu sesler tarlanın sessizliğini tamamlar. Uzakta bir kelebek kanat çırpar, Claire, onu kovalamaya çalışırken kahkahaları tarlaya yayılır. Öğle vakti. Öğle olduğunda aile evlerine döner. Masada taze ekmek, peynir, bir kase çorba ve bahçeden toplanmış birkaç domates vardır. Pencereden giren ışık, masayı altın bir örtüyle kaplar, toz zerreleri havada dans eder. Jacques, günün yorgunluğunu anlatır, tarladaki küçük bir tırtılın ekinlere zarar verdiğini söyler, ama sesinde bir endişe yoktur, sadece bir hikaye anlatır gibi. Marie, gülümseyerek dinler, ekmeği dilimleyip çorbayla servis eder. Claire, çiçeklerini masaya dizer ve "Bunlar annem için," der, sesi masum ve neşelidir. Aile, bu basit ama sıcak anın tadını çıkarır. Dışarıda rüzgar hafifçe esiyor, dallar pencereye usulca dokunuyor, sanki günün ortasında bir selam gibi. Öğleden sonra köy meydanında bir sessizlik vardır. Birkaç çocuk top oynar, kahkahaları taş duvarlardan yansır. Yaşlılar ise banklarda oturup sohbet eder, biri piposunu tüttürür, diğeri eski bir hikayeyi anlatır. Kilisenin çanları öğlen duasını haber verir. Bu ses köyün nabzıdır, her şeyi birleştirir. Mary evde bir süre dinlenir, koltuğuna oturup örgüsünü çıkarır. İğnenin tıkırtısı evin sessizliğinde bir ninni gibi gelir. Akşamın huzuru. Akşamüstü Jacques ahıra döner, inekleri besler, tavuklara yem verir. Ahırın içi saman kokusuyla doludur, ineklerin nefes alışları sakin bir ritim oluşturur. Mary evde mumları yakar, loş ışık odaları sarar, gölgeler duvarlarda yumuşakça dans eder.
Claire yatağına uzanır ve annesinden bir hikaye ister. Mary, eski bir masalı anlatır. Bir zamanlar, ormanda yaşayan bir geyik, yıldızların rehberliğinde evine dönermiş. Claire'in gözleri, uykuya dalarken yavaşça kapanır, rüyalarında geyiği görür, yıldızlar ona yol gösterir. Gece çökerken, Jacques ve Mary verandaya çıkar. Gökyüzü, yıldızlarla doludur, ay, tarlaların üzerine sakin bir ışık saçar. Rüzgar, yapraklarda bir ninni mırıldanır, bu ses, köyün uykuya dalışını haber verir. Jacques, elinde bir kadeh şarapla oturur, Mary, yanındaki sandalyede örgüsünü bitirmeye çalışır. İkisi de konuşmadan, sadece doğanın sesini dinler. Uzakta bir baykuş öter, bu ses, geceye bir melodi katar. Gece ve düşler. Gece ilerledikçe köy tamamen sessizliğe bürünür. Evlerin bacalarından yükselen duman, ay ışığında ince bir sis gibi dağılır. Mary ve Jacques, verandadan içeri girer, kapıyı usulca kapatırlar. Claire'in odasına bir göz atarlar, küçük kız, uykusunda gülümsemektedir. Mary, yatağına uzandığında, günün yorgunluğunu hisseder ama içinde bir huzur vardır. Jacques, pencereden son bir kez dışarı bakar, yıldızlar, sanki ona teşekkür ediyordur. Rüyalarında aile tarlada dans eder, ekinler, rüzgarla birlikte onlara eşlik eder. Gökyüzü, yıldızlardan bir örtü gibi iner, köy, bu örtüyle sarılır. Gün, sessizce sona erer, köy, uykunun kollarına teslim olur, rüyalar ise yeni hikayeler vaat eder.